En kolay vatandaşlık veren ülkeler listesindeki ilk ülkemiz Dominik Cumhuriyeti. Dominik Cumhuriyeti tropik ormanları, bembeyaz kum plajları, palmiye ağaçları ve masmavi denizi ile birçok gezginin rotasında yer alıyor. on bir milyon nüfusu bulunan bu Karayip adası geçici tatilcilerin yanı sıra üzerinde yaşamak isteyenlere de cömert davranıyor ve yüz bin dolar karşılığında vatandaşlık hakkı veriyor. Fakat eşiniz ve çocuklarınız da varsa ödeyeceğiniz tutar bunun iki katını bulabiliyor. Dominik Cumhuriyeti Karayiplerin yüz ölçümü bakımından Küba'nın ardından ikinci büyük, nüfus bakımından da Küba ve Haiti'nin ardından üçüncü büyük ülkesi konumundadır. Tropik iklimin hakim olduğu Dominik Cumhuriyeti'nde yıllık ortalama sıcaklık yirmi altı derecedir. En kolay vatandaşlık veren ülkeler listesinde ikinci sırayı Dominika alıyor. Yatırımcılar için çok ekonomik vatandaşlık imkanları sunan Dominika'da eğer kendiniz için yüz bin dolar veya aileyseniz iki yüz bin dolarınız varsa vatandaşlık cepte. Bu ülkenin pasaportuyla elliden fazla ülkeye vizesiz gitme imkanınız var. Küçük bir Karayip adası olan bu ülke kırk altı kilometre uzunluğunda ve yirmi beş kilometre genişliğindedir. Verimli topraklara ve dünyanın ikinci büyük kaynar gölüne sahiptir. İklimi sıcak ve nemlidir. Topraklarının ancak onda biri ekilebilir durumdadır. Bu ülkeyi Kristof Kolomb bin dört yüz doksan üçte keşfetti ve buraya Dominika ismini kendisi vermiştir. Dominika ismi Survivor'ların çekildiği başka bir Karayip ülkesi olan Dominika Cumhuriyeti ile karıştırılmamalıdır. Listemizde Karayipler'de bulunan son ülke Antigua ve Barbuda. dört yüz bin dolarlık bir gayrimenkul alarak veya iki yüz elli bin dolar bağış yaparak bu güzel Karayip ülkesinin vatandaşlığını alabilirsiniz. Karayipler'de bulunan küçük bir ada ülkesi olan Antigua ve Barbuda da vatandaşlık veren ülkeler arasında yer almaktadır. Ülke vatandaşlığını alabilmek için Ulusal Kalkınma Fonu'na iki yüz bin dolarlık bir bağış yapılması gerekmektedir. Ülkenin pasaportu ile yüz yirmiyi aşkın ülkeye vizesiz seyahat edilebiliyor. Uzun yıllar İngiliz kolonisi olan ülkenin resmi dili İngilizcedir. Antigua ve Barbuda bağımsızlığını bin dokuz yüz seksen bir yılında ilan etti. Neredeyse hiç doğal kaynağı bulunmayan ülkenin başlıca gelir kaynağı turizmdir. Antigua ve Barbuda'ya seyahat etmek isterseniz yılın her mevsiminde gidebilirsiniz çünkü mevsimler arasında sıcaklık farkı yok denecek kadar azdır.
Boyalı Kuşlar Nehri Uruguay hem dengeli ekonomisi hem de sosyal haklarıyla Güney Amerika'nın İsviçre'si olarak anılıyor. Güney Amerika'nın bu en küçük ikinci ülkesi olan Uruguay, vatandaşı olmak isteyenlerden de büyük yatırımlar ve büyük paralar istemiyor. Uruguay vatandaşı olmak için aylık bin iki yüz doların üzerinde para kazanmanız yeterli olacaktır. Üçüncü yılın sonunda bu ülkenin vatandaşı olabilirsiniz. Arjantin ve Brezilya ile komşu olan Uruguay, kültür sanat açısından gelişmiş, refah düzeyi yüksek ve güvenilir bir ülkedir. Ülkenin resmi dili İspanyolcadır. Dünyanın en uzun milli marşı Uruguay Milli Marşı'dır ve beş dakika sürmektedir. Öğrencilere ücretsiz internet sağlayan bir ülkedir. Tüm nüfusuna yetecek kadar temiz suya sahip ender ülkelerden bir tanesidir. İlk Dünya Kupası da Uruguay'da yapılmıştır. Müzelerin ücretsiz olduğu ülkeye seyahat için en uygun mevsim yaz mevsimidir. Ancak yaz mevsimi derken Türkiye'deki yaz mevsimi ile karıştırılmamalıdır. Orada yaz mevsimi Aralık-Mart arasıdır. Vatandaşlık alması en kolay ülkelerden biri de bu cennet gibi ülke Brezilya'dır. Evlatlık edinmek Brezilya vatandaşı olmak için en kolay yöntemlerden biridir. Eğer bir Brezilyalı'yı evlat edinirseniz Brezilyalı olabilirsiniz. Aynı şekilde on beş yıl Brezilya'da yaşadıysanız da direkt Brezilya vatandaşı olabilirsiniz. Resmi adı Brezilya Federatif Cumhuriyeti olan ülkenin nüfusu yaklaşık yüz yetmiş beş milyondur ve yüz ölçümü sekiz milyon beş yüz on bir bin dokuz yüz altmış beş kilometre karedir. Resmi dili Portekizcedir. Brezilya başkanlık sistemiyle yönetilir. Brezilya ekonomisi İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kısa bir duraklama göstermesine rağmen sonradan büyük bir gelişme göstermiştir. Brezilya sanayisi gelişmiştir ancak genel olarak bir tarım ülkesidir. Brezilya dünyanın en büyük kahve üreticisi ve ihracatçısıdır. Brezilya zengin maden yataklarına sahiptir. on sekizinci yüzyıldan itibaren zengin altın, elmas madenleri bulunmuştur. Brezilya aynı zamanda dünyada en çok demir rezervi olan ülkedir. Güney Amerika'nın hem en kalabalık hem de en büyük ülkesidir. Neredeyse Güney Amerika kıtasının yarısı Brezilya'dır. Güney Amerika'da Ekvator ve Şili hariç tüm ülkelerle komşudur. Ülkedeki en büyük nehir olan Amazon Nehri dünyanın en geniş ve en çok su taşıyan nehridir. Amazon Nehri ve kolları üzerinde gemicilik ve taşımacılık ileri bir seviyededir. Hemen hemen Brezilya'nın yarısı ormanlarla kaplıdır. Brezilya'ya dışarıdan oldukça fazla göç yapılmıştır. Halen Brezilya'da üç yüz bin insan Portekiz doğumlu olarak yaşamaktadır. Sporun her çeşidi yapılmaktadır. Özellikle futbolda dünyada söz sahibidir. bin dokuz yüz elli sekiz, bin dokuz yüz altmış iki ve bin dokuz yüz yetmiş yıllarında Dünya Kupası'nı kazanmıştır.
Yeni Zelanda, Avustralya yakınında Pasifik Okyanusu'nun güneybatısında bir ada ülkesidir. beş milyon civarında nüfusa sahip olan ülkede nitelikli kişilerin gidip ülkeye yerleşmesi için değişik avantajlar sunuluyor. Yeni Zelanda'da ortalama ücretli bir işte çalıştığınız zaman birkaç aylık gelirinizle bir araba ve iki üç yılda çok rahat bir ev sahibi olabilirsiniz. Türkiye'ye en uzak ülkelerden birisi olan Yeni Zelanda aynı zamanda dünyanın refah seviyesi en yüksek, en huzurlu yerlerinden birisidir. Yeni Zelanda'da bir iş bulup beş yıl ikamet etmeniz vatandaş olmanız için fazlasıyla yeterlidir. Üstelik bu beş yıllık süre içerisinde istediğiniz kadar ülkeden ayrılıp başka yerlere ve ülkenize gidip seyahat edebilirsiniz. Sadece bu ayrılıkların dört ayı aşmaması gerekmektedir. Yeni Zelanda pasaportu ile dünyanın her yerine vizesiz gidebilirsiniz. Üstelik tüm bu güzelliklere sahip olmak için hiçbir ücret ödemeniz gerekmiyor. Yeni Zelanda dünyada oksijenin en bol olduğu ülkedir. Başkenti Wellington olan ülke pek çok adadan oluşmaktadır. Ülkenin resmi dili İngilizcedir. Yeni Zelanda bin dokuz yüz kırk yediden beri İngiliz Milletler Topluluğu üyesidir. Türkiye'ye en uzak ülkelerden biri olan Yeni Zelanda'ya direkt bir uçuş yoktur. Genellikle Singapur, Kuala Lumpur, Bangkok veya Dubai'ye aktarmalı uçuşlarla gidilmektedir. Listemizdeki son ülke olan Arjantin, arazi ve nüfus bakımından Güney Amerika'nın ikinci büyük ülkesidir. Arjantin'in nüfusu kırk milyon civarındadır. Latin Amerika'nın birçok kısımlarında olan nüfus patlaması Arjantin'de yoktur. Arjantin halkının hemen hemen hepsi Avrupa asıllıdır. Resmi dilleri İspanyolcadır. Arjantin ekonomisi daha çok tarıma dayalıdır. Kişi başına milli gelirin Latin Amerika devletleri arasında en yüksek olduğu yer Arjantin'dir. Arjantin, Meksika ve Venezuela ile birlikte Güney Amerika'nın en büyük petrol çıkaran ülkesidir. Arjantin birçok yönüyle Türkiye standartlarına çok yakın bir ülkedir. Arjantin pasaportu ile yüz yedi ülkeye vizesiz gidebilirsiniz. Arjantin'de vatandaşlık başvurusunda dil şartı yok. Dil şartı olmaması çok büyük bir avantaj. Tabii ki dil bilmek daha büyük bir avantaj. Ancak belli bir yaşa gelmiş insanların da dil öğrenmesinin çok kolay olmadığı gerçeğini göz ardı etmemek gerekir. Arjantinliler kültür olarak çok sıcakkanlıdırlar. Ayrıca Arjantin'in iki binli yılların başında ekonomik çöküş yaşadığını ve bu nedenle de kalifiye eleman arayışında olduğunu unutmamak gerekir. Eğer ülkeye gidip orada bir katma değer sağlayacağınızı da kanıtlayabilirseniz Arjantin vatandaşlığı sizin için cepte keklik.